Yasemen'le Mutfak Keyfinden herkese merhabalar. Güneşte şeftali reçeli tarifi vermek istiyorum size. Önceden doğramış olduğum iki kilo şeftalim vardı benim arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi şöyle küçük parçalara ayıracağız. İsterseniz doğramasını da göstereyim. Şöyle gelişi güzel küp küp doğruyorum. iki kilo şeftaliye ben altı bardak şeker koydum. Bu sene reçellerinde hepsinde aynı şekilde şekeri azalttım. bir kiloya üç bardak, bildiğimiz klasik su bardağı ölçüleriyle. Ve on damla, iki kilo olunca yirmi damla limon suyuna ihtiyacımız var. Bu reçeli yaparken bekletmiyoruz. Ka- e, e, sadece on dakika kaynatıyoruz. Sonra güneşte pişecek. Yalnız dikkat etmeniz gereken bir konu daha var bunda. Yani dikkat edilmesi değil de e, püf noktası diyeyim. bir kiloya iki tane e, şeftalinin çekirdeğini atın. Ben iki kilo olduğu için dört tane atıyorum. Ayva çekirdeği gibi bu da rengini ve kıvamını sağlayacaktır. Şimdi ben şeftalilerimi doğrayayım. Hepsini kaynatma aşamasında birlikte yapalım. Evet, ben şeftalileri doğradım. iki kilogramdı. dört adet de çekirdeğini attım içine. Ve şekerini üstüne boşaltıyorum. Gelişi güzel de boşaltsanız olur. Hiç fark etmeyecek arkadaşlar. Çünkü bekletmeyeceğiz. Ve yirmi damla limon, iki kilo olduğu için. Ben saydım yirmi oldu. <laughs> Bilmiyorum siz sayabildiniz mi? Şimdi hiç bekletmeden önce kısık ateşte, sonradan biraz şekeri eriyip suyu çıkana kadar kaynatalım. Kaynamaya başladıktan sonra saate bakıp on dakika sonra kaynatacağız. Kaynattıktan sonra da güneşte kurutmaya bırakacağız. Evet arkadaşlar, doğradıktan sonra şeftalileri hemen aygaza koydum. Biraz kısık ateşte e, kaynattım. İki kere falan karıştırdım. E, gördüğünüz gibi kendi e, suyunu saldı ve artık kaynamaya başlayacak, köpükler çıkmaya başladı.
Saate bakacağız. on dakika kaynatacağız. Benim şöyle bir çorba karıştırıcım var. Ee, ne kaşık ne bir şey. Böyle ortası delik. Onunla reçellerimi hep e, karıştırıyorum. Ve ezilmiyor, dağılmıyor. Zaten bu reçelde dağılma hiç olmayacak, göreceksiniz. on dakika kaynadığı için güneşte olacak. O kadar güzel bir reçel oluyor ki bu ikinci yapışım bu sene şeftali reçeli. Çok beğenildi. O yüzden ikinciye yapıyorum. Yalnız önceki şeftali marmelatında da ben size söylemiştim, seyrettiyseniz o videomu. Mutlaka böyle emaye tencere kullanın arkadaşlar. Ee, çelik kaşık sokmayın, çelik tencere olmasın. Yani bu farkı kendiniz e, göreceksiniz. Lezzet açısından, e, kıvam açısından o kadar güzel bir sonuç elde ediyorsunuz ki buna dikkat ederseniz kendiniz de sonuca şaşıracaksınız. Bundan sonra da tekrar emaye tencereyi tepsiye dökeceğim, pardon. Ee, hiç ama hiç e, reçellerinize metal değirmeyin. O zaman farkı göreceksiniz. Evet, şimdi e, kapağı açık, on dakika bekleyecek. Ondan sonraki işlemi birlikte yapalım. Evet arkadaşlar, reçelimde, benim şeftali reçelimde üçüncü gün. Gördüğünüz gibi ilk gün koyduğumda da e, video çekmiştim. Şimdiki şu haline bakın. O kadar güzel bir kıvam ki yani şeftaliler dağıldı, ne sertleşti. Bu koyuluğu da, suyunun koyuluğunu da aygazda alamıyoruz. Üç günde güneşte durdu. Evet, kıvam bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sonunda size göstermek istedim. Evet, böyle kavanozlarımıza dolduracağız. Ağzını sıkı kapatalım. Ben buzdolabında e, saklıyorum. Artık sizin saklama koşullarınız nasıldır, kileriniz vardır. Bu kadar kolay arkadaşlar. on dakika kaynattık ve tamamını güneşte oldu. Herkese kolay gelsin şimdiden. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.